Anne sen büyük hamur yap.
Çağrı. Hamurları hazırlamışsın. Pizza mı yapıyorsun?
Evet.
Hadi bakalım.
Pis ben. Yam yam.
O pizzanın hamuru mu?
Evet o. Fıstığın yağmuru.
Aa, çok güzel. Sonra hangi sebzeleri koyacaksın?
E koyacağım.
Hangi sebzeleri?
Diğerlerini çıkardım mı diğer sebzeleri?
Ben sana hangi sebzeleri yapayım?
E, mısır. Mısır. Domates.
Tamam.
Sosis.
Mısır, domates, sosis. Tamam.
Mısır, domates, sosis mi yapıyorsun?
Evet.
Yani sadece sosis.
Sadece sosis mi? Tamam.
Hı.
Bıçağımız neredeydi?
Bıçağımız, bıçağımız mı?
Hı hı.
E, onu getirmedim mi?
Ben bulamamıştım.
O
Diğer oyuncakların içine mi karıştırdın acaba?
bu.
Peki ne yapalım? Şu kapaklarla keselim, olur mu?
Hangi kapaklar? Kapaklar mı? Tamam.
Hı hı. Şöyle kesebilirim.
Tamam.
Bir tane daha. Tamam.
Uzun uzun mu yapacağız sosisleri?
Parçalara ayırmamı ister misin?
Hı hı.
Tamam.
Parçalara ayırma.
Nasıl yapayım?
Böyle.
Tamam.
Hamuru hazır. Hamur hazır.
Biraz daha açman gerekmez mi?
Gerekir.
Biraz da ben açayım mı?
Dur ben çok açıyorum.
Tamam.
Ben açıyorum hep.
Dur.
Biraz da sen aç. İstersen.
Tamam. Sen bıçağı bulup gelebilir misin?
Bıçaklar ki.
Bir bak bakalım oyuncakların arasında mı?
Ama ben seni çok seviyorum. Sensiz gidemem.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum. Ama bence sen gidip bulabilirsin.
Ben bence kapakla kapakları bak, bak kapaklarla keserim.
Öyle mi?
Evet. Büyük büyük pizza yapacağız. Büyük.
Büyük yapacağız ama bu biraz yamuk oldu galiba.
Öyle. Heh. Hamur bitti. Hamur hazır. Hazır.
Bitti mi? Dur şöyle biraz daha açalım.
Hı.
Şununla kesebilir miyiz?
Evet. Kesme şimdi, kesme.
Dur şöyle biraz şekilli bir pizza olsun bari.
Tamam. Tamam.
Çok da şekilli olmadı ama.
Çok şekilde olmadı mı?
Hı hı.
Kare oldu galiba. Kare.
Kare ne demek?
E,
Hı.
kare prenses ve e, pren
<laughs>
Prenses ve kralın yaşadığı yer.
O kale.
Kale.
Evet. Kare bir şekil. Dört kenarının eşit olduğu bir geometri şeklidir.
Hı. Ha tamam öyle yaparım.
Tamam. O benzedi şimdi. Hadi bakalım. Şimdi üstüne hangi sebzeleri koyacağız?
Ee, önce sosis.
Peki. Sosisleri de şöyle keselim mi? Öyle bütün bütün koymayalım. Getir.
Tamam. Yuvarlak mı yapıyorum?
Hı hı.
Küçük küçük yapalım yuvarlağı. Değil mi?
Hı hı. Hadi sen de bunları yuvarla bakalım.
Yuvarlamayı bilmiyorum ben. Hani ben yuvarlamayı bilmiyorum.
Tamam. Sen benim yuvarladıklarımı koy o zaman.
Tamam. Yuvarlak. Bunları, bunu yuvarladım mı?
Hı hı.
Aman gel hamura.
Al.
Pis hamur. Anne bu pis hamur değil mi?
Hı hı. Hepsini yan yana mı koyacaksın? Biraz şöyle dağıtsan daha güzel durmaz mı?
Böyle mi?
Hı hı.
Çok güzel oluyordu. Başka sosisimiz var mı?
Var bak, yapıyoruz şimdi.
Domates?
Domates mi?
Hı hı.
Başka? Mısır mı yapacağız?
Domates yapmayacağız. Mısır yapmayacağız.
Ne yapalım?
Ee,
Mısırlı yapalım bence şef.
mısırsız.
Peki ne yapalım?
Yani mısırlı mısırlı. Sarılan mısırlı.
Tamam, şöyle şöyle yaparsak. Hadi sen de yap. Bak çok güzel. Böyle yapıp koyuyorsun.
Bu böyle yapacağım. Öyle değil. Hepsini koy avcuma. Hepsini koy avcuma.
Tamam, ben senin avucuna mısırları koyayım. Of, düştü.
Her yere dağılsın. Pistaya atayım. Anne pistaya koy.
Tamam.
Dürüm yapıyoruz böyle.
Pizza yapıyoruz. Dağıtsan, onlar çok yan yana oldu.
Onlar çok yan yana oldu. Dağıtabilir misin?
Neden?
Şunları, şunlar.
Daha tamam.
Hı. Evet, bu da güzel oldu. Şimdi ne yapalım?
Şimdi
Elimizde ne renk var?
marul.
Marul mu? Marul değil de. Ye, yeşilimiz nerede?
Yeşilimiz mi?
Evet. Bir hamurumuz eksik. Aa, yere mi düştü acaba?
Bakayım.
Bir bak bakalım.
Yok.
Hay Allah, yeşil yokmuş. Ben bunu yeşil sandım, maviymiş. Peki maviyle ne yapabiliriz?
Süsleme.
Mavi sebze var mı?
Bu da kırmızıymış. İyi.
Hmm, mavi sebze benim de aklıma gelmiyor.
Anne, oyun hamuru.
Senin bildiğin mavi bir sebze var mı Çağrı?
Anne, oyun hamuru düştü.
Hamur düşmedi.
Hamur.
Kapak düştü. Bir şey olmaz. Gel. Peki hadi bakalım. O zaman bunu
Ama ben marulsuz yaparım.
tamam, bunu fırına verelim mi?
Fırına vermeyelim. Fırına vermeyelim.
Tepsiyi getir. Fırınsız mı pişsin?
Fırında pişecek ama süslemedik daha.
Hı. Neyle süsleyeceksin? Pizza süslenir mi?
Hı hı.
Nasıl süsleyeceksin?
Yuvarlak. Yani uzun uzun. Böyle. Yılan gibi.
Tamam. Ben de sana yardım edeyim mi?
Ama senin sosisini yaptığı gibi.
Ben de sana yardım edeyim mi?
Yardım etmene gerek yok.
Tamam.
Ama eğer süsleme sağlıksız olduğu için ondan bir tane koyuyorum. Anladın mı?
Tamam. Tamam.
Koydum.
Bravo, çok güzel oldu. Şimdi bunu pişirmeyelim mi?
Pişirelim.
Hadi tepsimizi alalım.
Tepsiye koy.
Bana yardım eder misin? Tepsiyi yanına koy. Evet. Bir taraftan da sen tut. Bravo. Çok güzel. Hadi bakalım sen şimdi onu fırına ver. Fırınımız da orası mı?
Evet.
Det det.
Burada fazla ne?
Pişti galiba. Pişti galiba.
Tın deyince oluyor. Tın tın dedi.
Hadi al bakalım.
Al kapa, kapayı da. Kapatmayacağız. Kapattım.
Tamam.
Mis gibi kokuyor.
Nasıl kokuyor?
Çok nefis.
Bence de çok nefis kokuyor.
Bakayım sıcak mı? Sıcak değil.
Sıcak değil mi? Hmm. Evet, biz pizzamızı yaptık. Yemeğe hazır. Çak.
Kesmeyi unuttuk ama.
Keseceğiz şimdi.